Evet, bu, bugünkü misafirimiz iki bin sekiz model Passat B altı Station Wagon. Binek Station Wagon e, fark etmez. Birçok özellik açılıyor bu araçlara. Bakın Amerikan parklarımız modülsüz açtık. Hiçbir delme kesme yok. Kodlamayla tamamen. Çevirelim direksiyonu abi. Dönüşe duyarlı sisler yaptık. iki bin sekiz model ve üstünde direksiyonda açı sensörü var. Diğer tarafa çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi bu tarafı düzleyelim direksiyonu. Bir de sinyal verelim sola. Bakın sinyalde de sis farıyla destekliyor. Diğer tarafa sinyal verelim. Farlar açıkken bu sis farının dönüşe duyarlı ve sinyale duyarlı olması çalışıyor. Bilginiz olsun. Abi kapatalım sinyalleri. Farları, farlar açık olsun. Frene basmayalım. Bakın şurada frene basalım şimdi. Bakın önceden şu içerisi yanıyordu. Farlar açıkken bırakalım. Şu anda içeriği boşalttık kodlamayla. Skyline halka stop. Tabi akşam karanlığında daha güzel görünecek bu. Şu tarafı da göstereyim. Bu da stop kodlamamız. Kodlamayla bu hale getirdik. Şimdi aracımızda başka ne yaptık? İşte ani frenle dörtlülerin yanması. Abi stop edelim aracı. Anahtarı alayım ben. Siz de çıkabilirsiniz. Aç, bu araçta şimdi alarm nerede onu göstereyim size. Bakın alarm şu çıtada. Eski Volkswagen'lerin birçoğunda var. Şurada parmağımla gösteriyorum bakın. Bu alarm tuşu bazı Audi'lerde de şurada oluyor. Şu kısımda. Eğer alarm varsa açma kilitlemede bipli uyarı yapıyoruz. Çok ince kibar bir ses. Bakın kilitliyorum aracı. İnceden sesi duyduğunuzda açıyorum. Bu şekilde açma kilitleme uyarısı da oluyor alarm olan araçlarda. Yeni nesil Volkswagen'lerde alarm olmasa bile kapılara duyarlı hırsızlık alarmı ve kornalı uyarı yapabiliyoruz. Onu da belirtmiş olayım. Başka ne yaptık? Şimdi e, su kaldı mı abi? <laughs> Yağmurda cam kapatmada yaptık ama artık onu uz- göstermeyeyim. Şimdi kapanmayı konforlu kapanma yaptık. Bakın normalde sonuna kadar basılı tutmak gerekiyordu. Şimdi başladığımı bırakıyorum. Sonuna kadar camlar kapanıyor. Artık diğer videolarımız da var, göstermeyeyim. Bu araçtaki yağmur sensörü destekliyor. Eğer e, camlar açık unutulsaydı yağmur yağdığında camlar otomatik kapanacaktı. Sanırım bütün özellikleri saydım. Müşterimize hayırlı olsun. Ha, son olarak da bakın şunu da göstereyim. Bu araçta eski Volkswagen'lerde tek kilitlediğinizde kapı içeriden açılmaz. Biz abi açabilir misiniz içeriden? Kapıyı içeriden açılır hale getirdik. Hani kimse içeride mahsur kalmasın diye. Şöyle açma tuşuyla da iptal edeyim. Abi hayırlı olsun aracın yeni özellikleri.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Ahmet Bey.
Bayağı da bir şey açtık ama en çok hoşuna giden hangisi onu sorayım abi.
Elinize sağlık. En çok hoşuma giden sağa sola dönüş oldu.
Ha.
Amerikan Park oldu. Hepsi oldu esasında.
Eyvallah abi.
Hepsi çok güzel oldu.
<laughs> Güle güle kullanın.
Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Bizim iş yerimiz Ankara Balgat Çankaya'da bugün pazartesi yoğunluğu var. Şu an gösteremiyorum. yedi marka otuz model aracı özellik açıyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi ve B M W araçlara özellik açıyoruz.
sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksenden aracınıza özel broşür ve video isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.